Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan mı Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
Şimdi ben emekliyim. Ben on dört lira alıyorum. on lira kira verirsem nasıl olacak? Tabii ki İmamoğlu ya.
Vallahi ben Tayyip'e vereceğim. Tayyip'e vereceğim.
Yenge mi?
He, ben Tayyip'e vereceğim.
Oo tamam, bir evin içinde.
Evet.
Neden? Sen niye Tayyip?
Neden? Kadın haklarını çok şey etti. Yani yaydı. Biz kadınlara her şeyi açtı, ne güzel. Tayyip yani.
Kim kimi çevirir? İkiniz de aynı yere verme ihtimali yok.
Hayır canım, herkes, hayır hayır. Ben asla daha ona dememişim ki şuna veririm.
Yok, herkes ayrı öyle.
Hiç beni, herkesin bir siyasi görüş.
Özgür demokrasi var evde.
Evet.
Herhalde yani. Güzel kardeşim, bu adam yirmi beş senedir burada mı? Daha neyin peşinde? Bir bırak başkası ya, ben, ben siyaset şey yapmıyorum. Bir İmamoğlu yapsa, onu da etse, o da gitsin. Bu sefer başkası gelsin ya. Yani yirmi beş yıldır anamız ağlamış ya. Arkadaşım inan zor durumdayız. Ben Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı kötü olduğunda demiyorum.
İyi de şimdi şey İmamoğlu gelince her şeyi düzeltecek, her şey güzel mi olacak?
Bir değilsin. Tabii canım. Tabii bak adamın bir laf, adamın bir lafı her şey güzel olacak.
Bilemeyiz yani. İyi inşallah.
Ki olacak, ben ona yüzde yüz eminim.
Dur bakalım, dur bakalım onu da gör.
Yüzde yüz. Bakın arkadaşım, şimdi ben altmış yedi yaşındayım.
Yok yok.
Ben senden nasıl kıyaslanırım? Ya Cumhurbaşkanı belli bir yaşa gelmiş, artık adam söylediğini de unutuyor. Bilmiyor, ne konuştuğunu da bilmiyor.
O Erdoğan unutacak.
Bunun
Erdoğan'daki kafa kimsede var mı?
Oo, artık e şimdi ben bak ben bir örnek göstereyim.
<laughs> Çok akıllı, çok. Gerçekten.
Ben altmış yedi yaşındayım. Bu arkadaş otuz beş yaşında. Bana biri bir şey söylese ben unutur giderim. Ama bu arkadaş bırak, aktif aktif olacak, halkını düşünecek, Türkiye'yi düşünecek, her yönüyle düşünecek.
Yok, aklınızda varsa hiçbir şey olmaz.
Ben onu biliyorum.
Peki Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu'ndan memnun musunuz?
Aa, şimdi bak dinle.
Ondan memnunuz, evet.
Ben altmış yedi yaşındayım. Ben çok partiler gördüm. Ben daha önce AK Parti'de kayıtlıydım. Daha böyle bir başkan bırak Kırşehir'e, Türkiye'ye gelmez. Türkiye. Bir, kendi arabasına biniyor. İki, maaş almaz. Üç, çocuk okutuyor. Dört, otobüsler. Beş, ekmek fırınları. Şimdi de lokanta açacak. Tüm mahallelere karış karış girmiş, hiç bırakmadığı bir yok. Eğer halk bunu inkar ederse bu mübarek günde Allah bile adamda sorar. Ey kulum, bu adam bu kadar çalışmışsa sen neyin peşindesin? Nasıl inkar edeceğim? Bana söyler misin? Onun gibi Kırşehir değil bak, Kırşehir değil. Türkiye öyle bir gelmez. Ben görmedim. Kaç dönem, bak altmış yedi yaşındayım. Kaç dönem görmüşüm? Hesap et.
Bir de ev içi demokrasiye dönelim. Yenge hanım da aynı şeyleri düşünüyor mu bu sefer?
Efendim?
Siz memnun musunuz belediye başkanından?
Çok, çok memnunuz.
Evet.